Merhaba Doğa. Binbirgece Masalları 901. Gece. Hükümdarım, bu sözlerin ardında Vezir Şemmas hükümdarı. Hükümdarım, tamamlanmayan şeyler hakkında konuşan biri başından aşağı yağ dökülen derviş gibi olur demiş. Hükümdar başından aşağı yağ dökülen derviş gibi olur. Dervişin hikayesi de nedir diye sorunca vezir anlatmaya başlamış. Dervişin hikayesi. Hükümdarım, zamanın birinde bir derviş yaşarmış. Bu dervişin günlük yiyeceğini çarşı reislerinden biri üstlenmiş. Her gün üç ekmek, biraz yağ ve biraz da bal verirmiş. Bu ülkede yağ çok pahalıymış. Derviş de bu sebepten yağları yemeye kıyamaz, bir testide biriktirip başının üstüne asarmış. Bir gece elinde asası yatağının üzerinde otururken aklına biriktirdiği yağla ilgili bir fikir gelmiş. Biriktirdiğim yağları satıp parasıyla bir koyun alayım. Koyunumun beslenmesinde çiftçilerden birisiyle ortak olurum. İlk sene bir dişi bir erkek doğurur koyun. İkinci senede yine bir dişi bir erkek doğurur. Böyle her sene doğurur ve sayıları artar. Sonunda kendi payımı satar, falancanın tarlasını alırım. Bir tarafını ekip diğer tarafına da büyük bir saray yaptırırım. Kendime elbiseler, köleler, cariyeler alırım. Falan çiftçinin kızını alır, benzeri görülmemiş bir düğün yaparım. Düğünümde koyunlar keser, gösterişli yemekler ve tatlılar ikram ederim. Bütün şarkıcıları, alimleri, kadıları, devlet erbabını ve fakir fukarayı davet eder, ne isterlerse sunarım. Bir adam tutar, kim ne isterse söylesin hemen getirelim diye bağırtırım. Sonra karımın yanına girer, onun güzelliğinin tadını çıkarırım. Yeter bu kadar ibadet, artık dinleneyim derim. Sonra karım hamile kalır ve bir oğlan doğurur. Çok mutlu olur.
Ziyafetler veririm. Oğlumu en güzel şekilde yetiştiririm. İlim, hikmet, edebiyat, matematik öğretirim. Bütün insanlar arasında adı duyulur. Alimlerin yanında kıvancım olur. İyilikleri emrederim, bana karşı gelmez. Kötülükleri yasaklarım, yine sözümden çıkmaz. Şayet iyi evlat olduğunu görürsem ona iyilik ve ikramlarımı artırırım. Kötü evlat olduğunu görsem de şu asayı kafasına indiririm deyip asasını havaya kaldırmış. Asa başının üstünde asılı duran testiye çarpıp kırmış. Bütün yağlar adamın başından aşağı dökülüp saçına sakalına, üstüne başına bulaşmış. Dervişin bu hali bir şey gerçekleşmeden onun üzerinden konuşanlara ibret olmuş. Şimdi bizim için de aynı şey geçerli efendim. Hiçbir şey için önceden konuşmamalıyız. Hükümdar onun bu sözlerine karşılık, ne iyi bir vezirsin sen. Ne doğru söyledin. Nasıl güzel tespitlerde bulundun. Şimdi artık derecem benim gözümde daha yüksek. Sözün eskisinden daha makbul demiş. Vezir Şemmas hükümdarın önünde yerlere kapanıp hayır dualar etmiş ve Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Şanınızı yüceltsin. Efendim, şunu bilin ki benim sizden hiçbir gizlim saklım yoktur. Sizin razı olduklarınız beni de razı eder. Öfkelendikleriniz beni de öfkelendirir. Sizi sevindiren şey beni elbette ki üzmez. Siz bana kırgınken bir gece dahi geçiremem. Sizin bana olan ihsan ve ikramlarınızla rahat bir yaşam sürüyorum. Allah'tan dileğim sizi melekleriyle koruması ve huzuruna en güzel şekilde almasıdır demiş. Hükümdar vezirin bu söylediklerinden çok memnun olmuş. Aradan zaman geçmiş. Hükümdarın karısı bir erkek çocuk getirmiş dünyaya. Müjdeciler hemen müjdeli haberi ulaştırmışlar. Hükümdar çok sevinmiş. Ümidimi kestikten sonra beni bir erkek evlatla rızıklandıran Allah'a şükürler olsun. O kullarına karşı pek merhametli ve şefkatlidir demiş. Sonra krallığının dört bir yanına elçiler gönderip bütün naiplerini, alimlerini ve ileri gelen devlet büyüklerini sarayına çağırtmış. Çocuğun doğduğu ülkenin dört bir yanında tellalların dilleriyle duyurulmuş. Haberi alan bütün edipler, filozoflar ve bilginler saraya toplanmışlar. Herkes Konumuna göre huzurda yerini aldıktan sonra en büyükleri Vezir Şemmas olan 7 vezire günün anlam ve önemine dair konuşma yapmaları, hikmetli birkaç söz söylemeleri için işaret etmişler. Önce Vezir Şemmas izin alıp konuşmaya başlamış. Bizi yokluktan varlığa çıkaran, kullarına nimetler bahşeden Allah'a hamdolsun. İnsanlar arasında en iyisi adil olandır. Adil olanların en büyükleri de eli altındaki tebaasına karşı adaleti sağlayanlardır. Özellikle de bize ölü topraklarımızı ihya eden, Allah'ın verdiği rızıklarla rızıklanmamızı sağlayan, ülkemizde huzur ve refahı sağlayan bu hükümdarlarımızı verdiği için Allah'a sonsuz şükürler olsun. Başka hangi hükümdar bizim bu hükümdarımızın yaptıklarını yapmış, halkının hakkını gözetmiş, mazlumun hakkını zalimden almış, halkının maslahatına hareket etmiştir. Size verdiği sözlere sadık kalan ve sizi düşmanımıza karşı koruyan bir hükümdarınız olduğu için ne kadar şükretseniz azdır. Çünkü düşmanın gayesi düşmanını yok etmek ve sahip olduklarını ele geçirmektir. İnsanların çoğu evlatlarını hükümdarlarının hizmetine sunuyor. Kendileri de bizzat onun kölesi oluyorlar ki düşmanlarından onları korusun. Biz bu büyük hükümdarımız zamanında ülkemizde hiç düşman görmedik. Çok şükür. Aksine dillerin anlatmaktan aciz düşeceği bir saadet ve bolluk yaşadık. Hatta bunun da ötesindedir yaşadığımız müreffeh hayat. Ey büyük hükümdar! Doğrusu şu ki sen bütün bu halkın koruyucususun. Hepimiz senin gölgene sığınmış durumdayız. Allah mükafatını arttırsın. Ömrünü uzun etsin. Allah'a sürekli dua ediyor ve seni başımızdan eksik etmemesi için gözünü bir erkek evlat aydın etmesi için yalvarıyorduk. Çok şükür Allah dualarımıza icabet etti. Bize bol, bol sudaki balıkların yaşadığı gibi büyük bir sevinç yaşattı. Hükümdar vezirin bu sözlerini duyunca bol sulu yerdeki balıkların hikayesi de nedir diye sormuş. Hikayenin burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.